Sayın Vali Yardımcım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın AK Parti İl Başkanım ve yöneticilerim, değerli misafirlerim ve sayın basın mensupları arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Her yıl tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de 3 Aralık'ta Engelliler Günü kutlanmaktadır. Ülkemiz içerisinde azımsanamayacak bir oranda olan engelli vatandaşlarımız için devletimizin resmi kurumları ve sivil toplum kuruluşları hiçbir fedakarlıktan kaçınmamaktadırlar. Engelleri kaldırmak bir görevden ziyade gönül işidir. Biz biliyoruz ki engelliler için vermiş olduğumuz her hizmete bir gün kendimiz de ihtiyaç duyabiliriz. Engelli vatandaşlarımıza sürekli söylediğimiz bir söz vardır. Asıl engel pes etmektir diye. İşte bize düşen görev ise imkanımız doğrultusunda kendilerinin pes etmemelerini sağlamaktır. Burada empati kurmak çok mühimdir. Siz hiç yanınızdan geçen engelli bir vatandaş gördüğünüzde onun yerinde olabileceğinizi düşündünüz mü?
Eğer düşünebiliyorsanız o zaman tüm engelleri kaldırmak için elinizden gelenin en iyisini yapacağınıza inanıyoruz. Engelli vatandaşlarımıza desteği sadece maddi imkanı olan vatandaşlarımız da değil, hepimiz verebiliriz. Bir gülümsemek, halini hatırını sormak, güncel konular üzerinde fikir alışverişinde bulunmak, bunlar sadece destek değil, zaten olması gereken şeylerdir. Bugün buradan tüm dünyaya seslenmek istiyorum. Gelin çiçek yetiştiren insanlardan olalım. Çiçeklerimizin topraklarıyla ilgilenelim. Onlara su verelim. Güneşe çıkartalım. Zarar gelmemesi için göz kulak olalım. Temiz tutalım. Siz bir çiçekle konuştuğunuzda ondan aynı şekilde sizin dilinizde cevap vermesini mi bekliyorsunuz? Onunla konuşup müzik dinlediğinizde onun daha sağlıklı olması sizin için bir cevap değil midir? O yüzden cevap veremeyeceği bildiğiniz halde engelli vatandaşlarla konuşalım. Onları güneşe çıkaralım. Her insanın yaratılışında her olayın ardından bir amaç vardır. Ve amaçsız yaratılan hiçbir canlı yoktur. Bunu bilelim. Eğer bunu bilebiliyorsak işte o zaman dünyayı daha yaşanabilir hale getirebiliriz. Gelin yaşamın tüm çirkinliklerinden sıyrılarak yeni bir başlangıç yapalım. Tüm imkanlarımızı seferber edelim. Sağlıklı bedenlerimizle elde ettiğimiz, yarın bir gün geride bırakacağımız maddi kaynaklarımızla vatandaşlarımızı toplum içine karıştıralım. Acıyarak değil, bunu seve seve yapalım. Biz diyoruz ki aziz Türk milletinin her bir vatandaşı içinde bulunduğu koşul ne olursa olsun huzur ve refah içinde yaşamalıdır. Ve biz bunun için elimizden geleni yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Olarak biz de naçizane bir küçük bir hediye etmek istedik bugüne özel bir tane engelli vatandaşımıza. Şu an kendisi zaten kullanıyor, kullandı bugün. Tabii ki.
Değerli misafirlerimiz, değerli konuklar, öncelikle tabii ki biz engelli olduğumuz için ufak tefek aksaklıklar oluyor programımızda. Bunu da engellilerimize bağlı. Sayın Vali Yardımcım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın İl Genel Sekreterim, Sayın AK Parti İl Başkanım, değerli misafirler, değerli kader ortaklarım, dava arkadaşlarım. Öncelikle Kırıkkale'miz gene en hüzünlü günlerinden birini yaşıyor. Şehidimiz var. Şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Evet, her yıl hatırladığımız, konuştuğumuz ve kamuoyunun dikkatini çektiğimiz bugün 3 Aralık, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de Dünya Engelliler Günü olarak kutlanmaktadır. Bugüne özel yurt genelinde çeşitli programlar, paneller, toplantılar ve buna benzer çeşitli etkinliklerle engellilerin sorunlarına, sıkıntılarına, beklentilerine ortak çözüm yolları aranmaktadır. Değerli misafirler, sayıları küçümsenmeyecek sayıda olan ve nüfusumuzun büyük bir bölümünü oluşturan engellilerimiz toplumumuzun vazgeçilmez bir parçasıdır. Belki birçok kişiye 3 Aralık günü bir şey ifade etmeyebilir. Çoğu kişi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü olduğunu bilmezler bile. Ama dünyada bugün Dünya Engelliler Günü olarak ilan edilmiştir. Ben de bu vesileyle tüm arkadaşlarımın, kader ortaklarımın Engelliler Günü'nü kutluyorum. Unutmayalım ki her sağlıklı insan aynı zamanda bir engelli adayıdır. Engellilere acımak yerine onları sevelim, koruyup kollayalım, günlük hayata katılımlarını sağlayalım. Önlerine engeller koymayalım. Sosyal hayatta engellilerin de var olduğunu ve yaşadıklarını, her insan gibi yaşamında yolları, caddeleri, sokakları kullandığını, apartman dairesinde yaşadığını, devlet kurumlarında ve özel kuruluşlarda çalıştığını, bu kurum ve kuruluşlarda her türlü işlerini gördüğünü, günlük alışverişlerini yaptığını, neticede 365 günü sağlam insanlar gibi yaşamaya veya <clears throat> yaşamaya çalıştığını unutmayalım. Engellilerin önlerindeki engelleri kaldıralım. Her şeye ulaşılabilirliklerini kolaylaştıralım. Gerekli altyapı ve düzenlemeleri yapalım. Hala özürlülüğü bir engel olarak gören, yani engellileri düşünemeyen düşünce özürlülere buradan sesleniyorum ve diyorum ki, engellilik bir engel değil, bu önemli bir özelliktir. Engellilerin her birinin bu toplumumuzun vazgeçilmez bir parçası, değerli birer tamamlayıcısı olduğunu unutmayalım. İnsanoğlu hayatı iniş ve çıkışlarla, çeşitli engel ya da kolaylıklarla doludur. Ama yaşamını o anki durumuna göre sürdürür. Şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Bir insanın engelinin olması, onun da diğer insanlar gibi yaşamasına, çalışmasına, hayata katılmasına ve de başarılı olmasına bir engel teşkil etmemelidir. Sevgili arkadaşlarım, Günlük yaşamda sıkıntılar, zorluklar mutlaka olacaktır. Her şeye rağmen yaşama sevincimizi hiçbir şekilde kaybetmememiz gerekmektedir. Engellilik konusunda kamu kurum ve kuruluşları ve fertleriyle herkesin üzerine düşen görevi ve sorumluluğu mutlaka ve mutlaka yerine getirmelidir. Bu sosyal devletin, sosyal devlet olmanın ve sosyal devlet bireyi olmamızın bir asli görevidir. Bizler engelliyiz ama beyin ve yürekçe özgürüz. Gelin hayatı hep beraber paylaşalım. Hayatı beraberce paylaşmak için hiçbir engel yoktur. Tekrar yürekleri sevgiyle dolu olan tüm engelli arkadaşlarımın, ailelerinin 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyor. Nice engellenmemiş günler, haftalar ve yıllar temenni ediyorum. Katıldığınız için hepinize
Efendiler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün 3 Aralık Engelliler Günü nedeniyle hepimiz buradayız. Engelli kardeşlerimizin bugün Engelliler Günü'nü kutlamak için, onlara destek olmak için buradayız. Ama bizler engelli kardeşlerimizi ve ailelerini sadece 3 Aralık Engelliler Günü'nde hatırlamak değil, onları her gün onlarla toplum içerisinde, iş hayatında, siyasette, caddede, sokakta onlarla birlikte olmak ve onlara yardımcı olmak, onları gönlümüzde taşıyıp onların ihtiyaçlarını gidermek için her zaman yanlarında olmanın daha uygun olduğunu düşünüyorum. Bugün Engelliler Günü diye başkanım biraz önce söyledi. Dünyada engelli olup da bugün Engelliler Günü olduğunu bilmeyen bir sürü kardeşim vardır. Ya da engelli olmayıp da bir gün engelli olacağını hiç aklına getirmeyen bir sürü insan vardır. Fakat bizler bir gün kendimizin de böyle bir engelle karşılaşabileceğimizi, başkanım da dediği gibi engelli adayı olduğumuzu aklımızdan çıkarmamamız gerektiğine inanıyorum. Bizler her zaman AK Parti teşkilatı olarak Başbakanımızla, Cumhurbaşkanımızla AK Parti kurulduğu günden bugüne kadar engelli kardeşlerimize hem çalışma hayatında, hem toplumda, hem sivil toplum örgütlerinde mümkün olduğu kadar mecliste dahi engelli kardeşlerimize yer vermeye, onlarla iç içe, onlarla birlikte onların dertlerini mecliste ve toplumda her gün dile getirmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz inşallah. Ben tekrar bugün Engelliler Günü'nü kutlamak için buradayız ama Engelliler Günü'nü ben kabul etmiyorum aslında. Çünkü ne kadar biz Engelliler Günü kelimesini kullansak da Siyaset Akademisi dersi alıyoruz biz Kırıkkale'de teşkilatımızda. Bir şeyi ne kadar çok konuşursanız ya da ne kadar çok düşünürseniz o şeyin üzerine daha fazla destek verdiğinizi söylüyor bize gelen hocalarımız. O yüzden bizler hiçbir zaman engelli kelimesini ben şahsımda kullanmak istemiyorum. Bu kardeşlerimize, dernek üyesi arkadaşlarıma, kardeşlerime, ablalarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Biz her zaman onların yanındayız. Onlara yardımcı olmak, onların dertlerini ve sıkıntılarını paylaşmak için buradayız. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Ve bugünlerini kutluyorum. Allah her zaman onlara yardımcı olacağımızı ve Cenab-ı Hakk'ın desteğiyle onların problemlerini gidermek için elimizden geleni yapmaya devam edeceğimizi söylüyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.